Evet, aslında e, yani topun kıymetini bilen bir takım yaratmak istiyorum. Yani oyunu e, pasla çözen, pas trafiğiyle çözen bir takım yaratmak istiyorum. Zaman zaman bunu oyun içinde başardık. Bu Başakşehir'i ne kadar koşturursak o kadar çabuk yoracağımızı düşünüyorduk. E, zaman zaman da arkaya tehditler yaptık adam adama geldiklerinde ki pozisyona da bulduk. Pozisyon da bulduk bir tane Draguş'la. Olmadı. Ama oyunun genel anlamında planladığımız şeyler çıktı. Tabii şimdi Galatasaray'a karşı on beş gün sonra bir maç oynayacağız. Zor maç olacağını burada söylememe gerek yok. Yani ligin yine en flash lige giren takımı oldu. Çok iştahlılar, istekli oynuyorlar. Ee, bizim için zor maç olacak ama biz orada da <clears throat> aynı oyunu oynamaya çalışacağız açıkçası. Topa sahip olan, topu kolay, kolay rakibe vermeyen bir oyun oynamak istiyoruz. Çünkü Galatasaray'a topu kolay verirseniz zaten sizi çözerler. Yani bir, iki, üçte çözemezse dörtte çözer. Yani çok kaliteli oyuncular var. O yüzden en iyi savunma top bize bizdeyken yapılan savunma. Topu vermeyeceksiniz böyle takımlara. Onun amacıyla oynayacağız. Tabii çok ciddi baskı yiyeceğimizi biliyorum. İyi oyuncular var. Belki zaman zaman topa sahipken hatalar yapacağız. Ama bu riski göze alacağım açıkçası. Oynamayı düşündüğüm bir maç olacak. Bu on beş gün içinde transfer, e, gelebilir mi? <clears throat> Gelebilir. E, yani biraz kadro olarak eksildik. Sakatlıklar da çıkmaya başladı. E, hamle yapabileceğimiz noktalarda eğer net oyuncu bulursak hamle yapmayı düşünüyoruz. O maça çok daha güçlü hazırlanmak için. on beş günümüz var. İyi hazırlanacağımızı düşünüyorum. Zor bir maç oynayacağız ama bence üç sonuca da açık bir maç olacak.
Üç gün önce e, deplasmanda yoğun bir maç oynadık bildiğiniz gibi. E, bugün açıkçası kafamızda e, daha farklı, daha ofansif bir e, oyuncu grubuyla maça başlamak vardı ama maçın başında bildiğiniz gibi yine e, bir sakat verdik. Orada e, Selke'yi kaybettik maçın başında, yani ısınmada. Bu tabii biraz bizde şok etkisi yarattı oyuncular üzerinde de. Isınma periyotunda oyuncuların biraz gardının düştüğünü gördük. Onları ayağa kaldırmaya çalıştık maç öncesinde ama ilk yarıya bu biraz yansıdı. Yine de ilk yarı e, iki tane çok iyi pozisyonumuz var. E, gol yapamadığımız. Oyunun tamamında zaten rakibe neredeyse hiç pozisyon vermedik. Sadece uzaktan bir iki tehlikeli denemeleri oldu. Bunlar da normaldir. Ama ikinci yarı e, bir formasyon değişikliği. Çünkü rakibin biz birebir baskıya gelmesini bekliyorduk maçtan önce. Son iki maçta o şekilde baskıya gitmişlerdi. Arkada alan bulacağımızı, e, bağlantılardan sonra alan bulacağımızı düşünerek bu e, oyun planıyla sahadaydık ama maalesef o birebir baskılar çıkmayınca oyuncularımız yine o plan üzerinden devam etmeye çalıştılar. İkinci yarının başında devreden sonra yapmış olduğumuz e, düzeltmelerle bana göre bu fiziksel yorgunlukla, bu durumla e, çok iyi bir ikinci yarı oynadık. Yine iki tane çok net pozisyon, kalecinin harika çıkardığı iki pozisyon e, denemelerimiz e, maalesef e, gol atamadık. E, Çok iyi bir takımım var ama e, şu anki eksiklere baktığımızda, e, sakatlık sürelerine baktığımızda biraz zamana ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Bu ara bize iyi gelecek. Eğer bir iki oyuncum e, sakatlıktan dönerse ve hazır hale gelirse e, sezon başında yakaladığımız o ritme dönebileceğiz. Biraz şanssız bir periyottan geçtiğimizi söyleyebilirim sakatlık anlamında. E, ama yapacak bir şey yok. Bugün oyuncularıma özellikle ikinci yarıda bu kadar fiziksel yorgunluğa rağmen vermiş olduğu mücadeleden dolayı e, teşekkür ediyorum.